6 Şubat'tan bu yana 11 vilayetimizde şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırmanın mücadelesini veriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kabine toplantılarında değişmeyen tek bir gündem maddesi var. Diğer maddeler değişebiliyor ama sabit bir maddemiz var. O da deprem bölgesinde yapılan çalışmalar. Malatya'mızda ağır hasar alan illerimizden biri oldu. Bu hasarların bir an önce giderilmesiyle ilgili olarak deprem anından itibaren, arama kurtarma çalışmalarından itibaren hummalı yoğun bir çalışma başladı. Bugün Malatya Bölge Adliye Mahkememizin temelini atıyoruz. Malatya Bölge Adliye Mahkememiz inşallah seneye inşaatını tamamlayacağız. Bu eserleri Malatya'mıza kazandırmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Malatya için ne yapsak azdır. Ya Allah, Bismillah.